Merhabayla başladım bugün. Merhaba sevgilim. Unuttun mu gözlerimi? Unutma lan prenses. Gerçekten kafam senle. Nedense enfes gittiğin günden beri. Bu şehir sessiz. Aldanmıyorum hiçbir şeye. Elbet gelirsin diye. Eğer gelmesen yolunda ölürüm, bunu bil sevgilim. Neredesin be güzel kız? Mevsimler geldi geçti. Kış geldi, üşüyor ellerim. Ne olur gel ısıt. Islak yanaklarla yazdım bugün ben bu şarkıyı. Dinler misin sen de yar? Sol yanın acırsa cehennemde görüşürüz. Bir gün orada olursan işte ben de yazarım sana o gün belki bir parça. Bak yine dediğim gibi deliyim, anladın mı beni? Her bir kelimenin sonuna ben ekledim bak seni. Mevsimler içinde bak ilkbaharı seçerdim. Senden güzel değildi ama yine onu seçerdim. <laughs> Nasılsın sevgilim? Özledim lan seni. Ne ara gittin, ne ara biz bu hale geldik, inan bilmiyorum. Bildiğim bir şey varsa ben seni gerçekten özledim. Burnumda tutuyorsun sevgilim. Gitme ne olursun. Gel be gülüm, sebebim olursun. Neyse, cehennemde görüşürüz. Bak yine elimde kalem durmadan yazar sana. Her bir satırın sonunu ekledim ben kafama. Bilmiyorum şu an hangi kafayla yazdım sana. Okur musun mektubumu fakat gözyaşınla. Her bir yanım dert arar, sen yoksun diye kanar. Bu ayrılık şarkısı neden lan hep beni yakar? Öyle masum bakardı, beni böyle yakardı. Gözlerine bakınca gözlerim bak gülerdi. Iğdır'da deniz belki bende mutluluk yok. Aşkın zehir suyu bak içimde doldu. Yalan olan gülüşler bak benim sonum oldu. Bu filmin konusu da ölen bir çocuk oldu. Nedense bilinmiyor, hayat bana dert oldu. Her bir satırın sonu nedensizce doldu. İşte böyle olunca insanlık burada son buldu. Her şeyi bıraktım bak geldim yine ben sana. Merhabayla başladım bugün. Merhaba sevgilim. Unuttun mu gözlerimi? Unutma lan prenses. Gerçekten kafam senle. Nedense enfes gittiğin günden beri. Bu şehir sessiz.